Merhaba arkadaşlar, Panteon Akademi'ye hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Bir önceki dersimizde hareket eden bir karakterimiz vardı. Karakter kontrolü oluşturduk. Karakterimiz ileri giderken sola ve sağa sınırlamalar yaptık. Bir tane de coin ekledik. Bundan sonraki bölümde karakterlerimiz coinleri toplayacak. Bunu da UI'da skor üzerinde göstereceğiz beraber. İsterseniz projemize dönüp hızlıca çalışmaya başlayalım. Daha önce bu projede çalışırken telefonumuzu bağlamıştık. İsterseniz oradaki telefon bağlama kısmını şimdi kapatabiliriz. Edit Project Settings'ten editörün altında Android Device seçiliydi. Şimdi bu şekilde telefonu bağlamadan çalıştırırsak hata alabiliriz. Bunu none dedim, kapattım. Projemizde ileri doğru hareket eden bir karakterimiz var. Bir kontrol edelim. Bu esnada sola ve sağ hareketini yaparken bunu durdurmak istediğim zaman bir soru vardı ve Discord'da bununla ilgili bir sürü yanıt gelmişti. Siz bu güncellemeyi yapabildiniz mi? Player Controller'da sola doğru hareket edip parmağımızı kaldırdığımızda sola doğru gitmeye devam ediyordu. Sağa doğru hareket ettirip parmağımızı kaldırdığımızda yine hareket ediyordu ama kaldırdığımızda bu durmuyordu. Bununla ilgili arkadaşlarımız paylaşımlar yapmış. Siz de bunu gördünüz mü? Bir güncelleme yaptınız mı onunla ilgili?
Düzelttik hocam orayı, evet.
Süper. Biz de yapalım mı bu projede?
Yapalım hocam.
Tamam. Nasıldı? Delta X değerini farklı değerler 0 verebiliyorduk değil mi?
Oraya sıfır yazarsak oluyor. Ha işte X delta'ya sıfır yazınca olacak herhalde.
Tamam, süper. Bu sizin katkınızla eklenmiş. Çok güzel, son derece kıymetli ve oradaki mekaniği düzelten minik bir dokunuş oldu. Ellerinize sağlık. Devam edelim. Biz şimdi ne yapacağız? Bizim burada sahnede bir tane coin'imiz var. Bu coin toplanabilir bir obje olacak. Daha önceki dersimizde onun materyalini güncellemiştik. Şimdi başka neler yapacağız? Biz bu coin'i burada toplayabilmek için neye ihtiyacımız var? Şu an iki tane çarpışan oyun nesnesi var. Bir tanesi player, diğeri de coin. Bunlar birbiriyle çarpışacaklar. Bu çarpışmayı kontrol etmek için iki oyun nesnesine nelere ihtiyacımız var? Şuradaki coin'in üstüne temasını kontrol etmek için bir tane Sphere Collider ekleyelim. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Gördüğünüz gibi üzerinde bir collider var. Bu coin'le de bir animasyon verdiğimizde şöyle dönecek ve tamamen Sphere Collider'la test edilebilecek durumda, çarpışmayı kontrol edebileceğimiz durumda. Player'ımıza dönelim. Player'ımızda da bir collider'ımız olmalı. Ona ne ekleyelim? Capsule Collider ekleyip güncellemeye çalışalım birlikte. Nasıl? Buradaki Edit Collider'a tıkladıktan sonra şuradan ebatlarını değiştirmeye çalışalım. Radius'ını, şuradaki yüksekliğini şu yukarı doğru aldım. Yüksekliğini değiştirdim. Birazcık daraltalım. Bakın tam böyle karakterimizi kapsayacak kadar olsun. Şöyle. Capsule Collider Player'ın üstünde var. Coin'in üzerinde de bir Collider var. Player'ımıza bu çarpışmaları kontrol ederken bir Rigid Body'ye ihtiyacımız var. Rigid Body ekleyelim. Rigid Body'deki Use Gravity Deaktif durumda olsun. Buradaki pozisyonları şu anda kilitlemiyorum ama sonra beraber kilitleyebiliriz. Şimdi coin'imizde is trigger aktif değil. Player'da da aynı şekilde. Bunlar hareket ettiği zaman ne olacak? Birbiriyle çarpışacak ve bir temas gerçekleşecek, değil mi? Deneyelim mi? Play tuşuna bastım ve temas gerçekleşmedi. Bakalım. Adımlayalım. Bu arkadaş yeteri kadar uzakta mı? Şöyle koyduk. Ah, güzel. Çok az uzattığım zaman gördüm. Şu an ona temas etti ve rotasyonu bozuldu. O zaman player'da bu rotasyon değerlerini durduralım. Bizim herhangi bir rotasyon ihtiyacımız yok. Sola ve sağa hareket etmesinde problem yok. Bir yandan da ileri gidecek. Şuradaki yükseklik, bunu da kapatabiliriz. Bir daha çalıştırdığım zaman şöyle biraz daha geri alalım. Buradaki çarpışma biraz daha belirleyici olsun. Şöyle geldik. Evet. Hafif bir yön değiştirdiğini görebildiniz mi? Şimdi biz coin toplarken böyle bir temas istemiyoruz. O yüzden onunla çarpışmasını ortadan kaldıracağız. Bunu nasıl yapabiliyorduk? Coin'in isTrigger özelliğini aktif ettiğimiz zaman çarpışmaları kontrol edebiliyoruz ama bu temasın etkisini ortadan kaldırmış oluyoruz. Sonrasında biz bu çarpışmayı yeni bir kodumuzda kontrol edelim. Collect coin olsun bu script'in adı. Bizim burada neye ihtiyacımız var? Öncelikle şu arkadaşları kaldırabiliriz. On trigger enter bizim kullanacağımız özel fonksiyon. Burada neye ihtiyacımız var? Coin için bir tag oluşturalım. Coin'e geldik. Şuradan tag bölümünden add tag dedim. Ona coin adını verdim. Kaydettim. Coin'i seçtikten sonra buradan bir daha seçmemiz gerekiyor. Projemizi kaydedip scriptimizi yeniden açtım. Burada ne diyeceğiz? Eğer tag coin ise bir debug log mesajı vermesini isteyeceğiz bize. Other nokta compare tag. Büyük küçük harfe dikkat ediyoruz burada. Coin dedim. Debug nokta log bize vermesini istediğimiz mesaj da bu. Dönelim. Burada bir problem yok, değil mi? Scripts içerisinde coin'imizi aldık. Tamam mıyız burada?
Evet hocam.
Tamam. Bu script'i nereye atalım? Hangisinin içerisine?
Player'a.
Player'a atacağız.
Player'a mı? Tamam. Player'a attık. Şimdi player'ımız temas edecek ve debug log mesajını konsolda görecek miyiz? Bakalım beraber. Play dedim. Hareket etti ve debug log mesajımızı gördük. Bu ne demek? Temas gerçekleşti ve aradaki bölümde biz bundan sonra ne yapmak istiyorsak bunu yapabiliriz. Az önce mesajımızı yazdırdık. Şimdi de bundan sonrası için biz buradaki coin'i yok edeceğiz. Burada destroy edeceğiz onu. Nasıl? Efendim?
Hocam sadece meraktan soruyorum. Acaba biz bu script'i coin'e verseydik coin sürekli olarak kendisiyle triggerlanacak mıydı? Sürekli olarak bu hani collect coin yazısı çıkacak mıydı? Meraktan soruyorum sadece.
Olmaz. Kendine değmiyor ya. <laughs>
Başka bir para değerse olur o.
Aynen.
Diğer bir para.
Aynen, süper. Başka bir coin'le temas ettiği zaman çalışabilir ama kendisi için çalışmaz. Burada destroy ederken nasıl yazacağız? Beraber bakalım şimdi. Destroy komutunu hatırlıyoruz. Burada other nedir? Ona temas eden oyun nesnesi. Destroy game object değil, temas eden oyun nesnesini yok edeceğiz. Bakalım gerçekten çalışacak mı? Play dedim, hareket etti ve buradaki coin'imiz zaten şuradaki ekranda da sol tarafta da bu coin'in buradan yok olduğunu görebiliyorsunuz. Bunları yaparken bir yandan burada farklı şeyleri kontrol edebilirsiniz. Yani neye temas ettiğini, hangisiyle temasta olduğunu görmek istiyorsanız, ben daha önce de söyledim, çok fazla debug log kullanıyorum. Örneğin burada eğer ben other.gameObject.name dersem bana ne verecek? Other game object'in adını verecek. Bunun gibi kontrollerle eğer emin olamadığınız ne neyle temas ediyor, ne oluyor görmek isterseniz. Şimdi mesela oyun başladığı anda player neyle temas ediyorsa bakalım, play dedim. Konsola bakıyoruz. Şu an bir şey yok ama coin'le temas etti ve bize direkt coin'in adını verdi. Buradaki name'ini verdi. Tagını değil, name'ini verdi. Burada da farklı debug log mesajlarıyla kontrol edebilirsiniz. Böylece hani yazdığınız kod neye işaret ediyor, neyi kontrol ediyorsanız tek tek bakabilirsiniz. Şimdi biz buradaki sahnemize geri dönelim. Bizim şu an bir tane coin'imiz var. Benim coin setlerine ihtiyacım var. Yani böyle sahnede birkaç tane coin ve yer yer blok blok coin'lerim olsun istiyorum. Onun için bunu çoğaltacağım. Öncesinde de şuradaki pozisyonu 0.47, isterseniz onu da 0 yapalım. Z'yi de 0'a aldım. Bütün hepsi 0 0 0 pozisyonunda. Bir tane boş oyun nesnesi oluşturayım. Ona da coin parent diyeyim. Buradaki coinlerimi bunun içerisinde tutmak istiyorum. Pozisyonunu aynı yere getirdim. Bakın ikisi de aynı yerde şu anda. Buradaki coin'i coin parent'ın içine sürükledim. Şimdi bizim coin'imizde neler var? Collider'ı ekledik. Burada ekleyeceğimiz başka bir şey var mı? Yok. O zaman animasyonda da daha önce yapmıştık zaten beraber. Hemen burada asset'in altında sağ tıklayıp bir tane klasör oluşturalım. Animations adını verdik. Coin'e tıkladıktan sonra Animation'da şurada Create'e tıklayıp animasyonumuzu oluşturacağımız klasörü ve adını bize soracak. Create diyorum. Animations altında Coin Anim adını verdim. Save dedim. Şurada kırmızıya basıp kaydı başlatıyorum. Özellik ekleyeceğiz. Bizim neye ihtiyacımız var? Rotasyonla ilgili bir animasyon yapacağız burada. Transform içerisinde rotation. Şuna artı diye tıkladım ve bizim keyframe animasyonu oluşturacağımız özelliğimiz buraya eklenmiş oldu. Ne olacak? Şuradan başladıktan sonra şöyle ortasına geleyim. 30. 0.30'a geldiği zaman Bir tur dönmesini istiyorum. Şuradaki değeri 180 yapalım. Sonra buradan sonra geri gittiğinde de geri dönmesin, devam etsin. Bir tur dönüş yapsın. Bunu nasıl yapabilirim? Buraya da 360 yazdım. Şimdi şuradaki kontrol edelim dönüşü şöyle hareket etti, böyle devam etti. Bir yandan da buradaki play tuşuna basarak buradaki yaptığımız animasyonu görebiliyoruz. Bakın bu animasyon doğrusal değil. Orada bir yumuşaklık, böyle bir hareket hissediyoruz. Bir curve var. Alt tarafta curves'e tıklayalım. Şuradaki araçları şöyle yukarı doğru kaldırayım. Bu animasyonla ilgili tam şu 30. nokta ve başlangıç bitiş. Bakın bunları değiştirdiğim zaman animasyondaki değişiklikleri gözlemleyelim. Daha yumuşak, daha etkili görünen küçük animasyonlar burada hazırlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle de değiştireyim. Yavaş başlayıp hızlı devam ediyor şimdi. Bitiriyor hareketini. Burada da hızlı başlayıp yavaş devam ediyor. Bunun gibi animasyonlar oluşturabiliyoruz. Şimdi animasyon coin'imiz dönüyor ve bu bizim için uygun bir animasyon haline geldi. Buradan record'u durdurdum. Artık oyunu play dediğim zaman da burada dönen bir coin'im var ve ben onun üstüne geldiğim zaman onu toplayabiliyorum. Aynen böyle. Şimdi burada az önce kaldığımız yerden devam edelim. Coin'imizi oluşturduk. Coin'imiz hareket ediyor, dönebiliyor ve player ile temas ettiği zaman da ortadan kayboluyor. Şimdi bunu çoğaltıp bir coin seti oluşturacağız. Tekrar Ctrl D ile çoğaltıp X pozisyonundaki değerlerini değiştirip buraya diziyorum. Eksi 2, şuradakini tekrar kopyalayalım. Ona 1 dedim. Bir tane daha çoğalttım. Ona da 2 dedim. Şöyle sıra sıra 5 tane coin'im var. Bir de bunları arkaya doğru da uzatalım. Coin toplamak bizim için keyifli olsun. Şu taraf Z değerine 1 verirsek bir birim attık. Tekrar çoğaltalım. 5 tanesi seçili. Ctrl D yaptım. Bunu da 2 dedim. Yeniden 3. Bir tane daha yapalım. Bol bol coin toplayabilelim. O da 4 oldu. Bunların hepsi coin parent'ın altında. Şöyle kapatabildim. Dizi dizi coinlerimiz var. Bu coin parent'ı isterseniz prefab olarak kaydedebiliriz. O yüzden assets klasörünün altında klasör oluşturalım. O da prefabs adında olsun. Prefabs'e geldim. Coin parent'ı aldım. Buraya sürükleyip bıraktığım zaman artık o bir prefabs oldu. Şimdi ben buradakini, sahnedekini alıp biraz daha uzağa götüreyim. Bir tane daha buradan alıp attığım zaman o da geldi. Onu da biraz yaklaştırayım. Bir tane daha atayım. Dediğim gibi böyle döne döne coin toplayabileceğimiz durumdayız. Hadi bir tane daha atalım. Bir sürü coin'imiz oldu şu an sahnede. Buraya kadar her şey yolunda mı?
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet hocam.
Tamam. Devam ediyorum. Ben bunu çalıştırırsam şimdi ne olacak? Birlikte deneyimleyelim. Bazı hangilerini temas ediyorsam onları topluyorum. Güzel. Coin toplayabiliyoruz ve şöyle durdurduğum zaman da şu bölüme bakın, hareket ettiğim yerdeki coinleri topladım. Güzelce alabildim. Coinlerimiz rahatlıkla toplanabildi. Tamam mıyız burada?
Evet hocam.
Biz bundan sonra ne yapacağız?
Buradaki topladığımız coinleri ekranda göstermek istiyoruz. Onun için beraber şurada Hierarchy'de sağ tıklayıp UI'nin altında Text Mesh Pro tıklayıp burada nasıl bir textimiz olacak ona beraber bakalım. Bunu söylediğim zaman Import TMP Essentials diye bir uyarı geldi. Import edelim. Import ettik. Kapattık. Burada da mesajını verdiği problemsiz olarak içeri aldık. Burada TMP text TMP yazıyor. Onun adını score diye güncelleyelim. O sırada bu nerede? Şöyle çift tıkladım. Bakın tam ortada beyaz renkli olduğu için ben onu göremiyorum şu anda. Sağ taraftan o seçiliyken rengini bir değiştirelim. Şöyle daha görünür bir hale gelsin. Şuradan da şu Rect Tool. Bunu seçersem buradaki ebatlarını güncelleyebiliyorum. Biraz daha büyük yapabilirim. Sonra ben onu nasıl görmek istiyorum? Text stilimiz burada daha fazla şey görebiliyoruz diğer UI text'e göre. Bold olsun. Yerleşimi ortaya alalım. Bu şekilde tam ortada bulunsun. Sonra font size'ını biraz büyütebilirim. Daha fazla büyüttüm. Çok büyük oldu. Şöyle bir font size'ımız olsun. Devam edelim. Burada başka nelerimiz var? Outline diye bir seçenek mevcut. Biz nerede görmek istiyoruz? Ben bunu yukarıda, şöyle yukarıda sol tarafta görmek istiyorum. Ve bunun hep orada kalmasını istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Şimdi bu seçiliyken şurada bakın center sol üst tarafa şuradaki fiyonk gibi şu 3 tane üçgenin buraya geldiğini görebiliyorsunuz. Sol üst tarafta olmasını istiyorum ama farklı çözünürlüklerde ne yaşayacağız beraber bakalım isterseniz. 800'e 600 yoktur ama yine de şöyle bakalım. 1280'e 720 olduğu zaman ne olacak? Kocaman oldu. Bu hoş değil. Biraz daha büyük bir çözünürlükte olduğu zaman daha da küçük oldu. Burada bir düzen yakalamak istiyorsam şöyle yapabilirim. Biz az önce neyle çalışıyorduk? iPhone'da çalışıyorduk. Şuradaki arkadaşları alıp ben hep bunu ekranın sol üst tarafında ve bu oranda olmasını istiyorum. Gördünüz mü? Şimdi bir daha bakalım neyle karşılaşacağız. 1280'e 720'yi seçiyorum. Burada da çok büyük kaldı. Neden böyle oldu? Bakalım. Dışarı doğru taşmış. Auto Size diye bir seçenek var. Auto Size'ı seçtim. Bu da bir düzenleme getirdi. Daha iyi görebiliyorum. Şöyle Portrait dedim. Şimdi de burada çok küçük kaldı. Neden? Burada Auto Size Options'ta minimum ve maksimum değerler 72 yeteri kadar büyük bir font ebatı değil benim için. Az önce 96 gibiydi. Eğer onu 100 yaparsam, hatta şöyle 120 yapalım. 120. Şimdi bir daha deneyelim. Burada bizim için en küçük olan 800'e 480 yine güzel görünüyor.
Portrait burada da güzel görünüyor. Ve pozisyon hep yerinde. Farklı çözünürlüklerde ben yine ekranda skor yazımı uygun şekilde görebiliyorum. Şurada 16'ya 9'da denedim. 18'e 9. Birlikte bunu yapabildik mi?
Yaptık hocam.
Tamam. Bizim burada tekstimizde ne yazacak? Score yazacak ve 2 nokta şurada da rakamla başlayacak. Skorumuz nasıl başlıyor? Skor 0 ile başlayacak. Burada neler var başka? Outline diye bir seçenek var. Outline'da isterseniz outline kısmına şöyle gelip farklı diğer tekste olmayan özellikleri burada ekleyebiliyorsunuz. Burada böyle daha farklı görebileceğimiz gibi bir outline ekleyelim. Bunları sadece varlığını göstermek için sizinle paylaşıyorum. Artık bir skorumuz var. Bu skor nasıl güncellenecek? Birlikte ona bakalım isterseniz. Collect coin dediğimizde ne yapıyorduk? Burada temas ettiği zaman bir coin topluyorduk. Bu coinlerimizi temasını bu arttırmak için bir fonksiyona ihtiyacımız var. Ve birkaç tane de değişkene ihtiyacımız var. Bizim buradaki Text Mesh Pro'ya ulaşmak için bir kütüphane eklememiz lazım. O da üst tarafta using TMP Pro. Bunu ekledikten sonra biz ona erişebileceğiz. Public Text Mesh Pro UGUI. Evet, onu da ekledik. Şimdi de ona bir isim verelim. Coin Text. Şu public bir değişkenimiz var. Ona bakalım nerede. Player'ın altında skorumuz 0. Coin text'imiz bizden referans olarak bekliyor. Alıp buradan onun üzerine taşıyabiliriz. Böylelikle referans vermiş olduk. Sonra her coin aldığımızda skoru güncelleyeceğiz. Bunun için de bir fonksiyon oluşturalım. Skoru arttıracağız. Sonra da coin text'in text'ini nasıl güncelleyeceğiz? Neydi? Score yazdık. 2 nokta boşluk artı score değişkenindeki integer değeri toString diyerek string'e dönüştürüp ekrana yazacağız. Şimdi bizim buradaki her temas ettiğinde böyle bir fonksiyon çağıracak. Şuraya bunu burada mı çağırmamız lazım arkadaşlar?
Evet hocam.
Burada çağırırsak, hatta isterseniz destroy etmeden add coin deyip burada çağırırsak ne olacak? Bir tane skorumuz artacak ve bir yandan da coin'imiz kaybolacak. Kontrol edelim mi? Play dedim.
Hocam destroy yerine direkt şey yapsak, set aktifliğini false yapsak nasıl olur? Yok, bu mu daha iyidir yani sizce?
Olur. Hiç problem yok. Şimdi o destroy ettiğin zaman daha fazla işlem harcıyorsun. Normalde hem oluşturup hem yok etmeyi runtime'da yapmamak lazım. Ama bunları şimdi göstermek istiyorum. Object pooling anlatırken orada bunu daha güzel konuşacağız. Niye bunu yaptığımızı da anlatacağız. Yapabilirsin. Bunda bir problem yok. Ama şu an sadece destroy etmeyi göstermek için bunu yapıyorum. Performans konuşacağımız zaman, object pooling eklediğimiz zaman niye bunu yaptığımızı daha güzel anlatacağız.
Normalde bunun gibi işlemleri sahneye yüklerken yapmak istiyoruz. Sonrasında onları sadece dediğin gibi gösterip gizlemek daha verimli oluyor. Şu an sadece destroy etmeyi daha önce nasıl bundan önceki projemizde de işte oluşturduk ve yok ettik. Bu da onun gibi bir çalışma. Problem yok, yapabilirsin. Sadece dediğim gibi şu anki çalışmamızda örnekleri göstermeye çalışıyorum. Sen de muhtemelen performansla ilgili bunu paylaştın, değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi play dediğimiz zaman karakterimiz hareket ediyor. Buradaki coinleri toparlayabiliyor ve her coin'i topladığımız zaman bizim yukarıdaki skorumuz güncelleniyor. Bundan sonra ne yapalım? Şöyle player'ımıza geri dönelim. Sahnemizdeki her şeyi daha yakından görelim. Bizim nelerimiz vardı? Bizim bir de engelimiz var. Engel alalım, sahneyi yönetelim. Modellerde bunu aktarmamıştık. Hemen buradan Project Assets'ten onları içeri doğru alalım. Siz daha önce aktarmadıysanız aynı şekilde sürükleyip bırakabilirsiniz. Burada Obstacle 1, 6, 9 diye engellerimiz var. Şuradan bir tanesini alıp hierarchy'ye sürükleyeceğim. Sürükledik ve biraz yaklaşalım ona. Onun da şöyle yukarı doğru kaldırayım. Daha rahat görelim. Şimdi bunun üstünde neler var? Obstacle 1'e tıkladım. 3 tane materyali var. İsterseniz onun için materyaller oluşturalım. Materials klasörüne girdim. Create sağ tıkladım. Create dedikten sonra Material'e tıkladıktan sonra bunun adına Obstacle 1 materyali dedim. Bunu çoğaltalım. Bir de ikisi olsun. Birebir renk vereceğim. Şöyle karakterin renklerinden alalım. Hemen tıkladıktan sonra şöyle bir mavi gibi şöyle bir renk alalım. Bunu da OBS 2'ye tıklayıp bunun renginde yine pembe gibi bir renk aldım. Şimdi buradaki obstacle'daki renkleri birlikte güncelleyelim. Nasıl göreceğiz? Buna tıkladım. Sağ tarafta şu black denilen bölüm tam ortası olacak. İsterseniz başka bir materyal de oluşturabilirsiniz. Ben şöyle pembe gibi olanı oraya seçtim. Apply dediğim zaman bakın burası güncellendi. Şöyle daha yakından bakalım. Sonra yine burada Obstacle 1'i seçip bir daha yine aynı OBS 2'yi seçtim. Apply dedim. Diğer bölümde renklendi. Ne kadar da güzel renkler seçmişim. Şimdi de üçüncüyü alttakini seçip mavili olanı aldım. Apply dedim. Buradaki modelimdeki renkler değişti. İsterseniz bu materyali buraya aktardıktan sonra daha güzel görünmesi için üstünde seçiliyken renkleri bir değiştirelim. Biraz daha böyle kırmızısı güzel olan bir renge doğru evrilelim. Sonra buradaki Bu yumuşaklık ve parlaklık. Bakın biraz daha parlak bir materyalimiz oldu. Engelin üzerindeki küçük noktaları da biraz daha yeşil. Of, atladı değil mi renkler? Evet, bu artık tehlikeli bir şey olduğunu bize açıkça ifade ediyor. Doğada da bütün böyle canlı renkli hayvanlar tehlikeyi ifade eder. Bizim oyunumuzda da şu an bu engel tehlikeli görünüyor. Sonrasında burada bununla ilgili küçük şeyler yapacağız beraber. Daha önceki derslerimizde de konuşmuştuk. Bakın bu engeli tıkladıktan sonra altında neler var? Bakalım şu tam ortasında bu kolları ve ben bunun için nasıl bir temas için nasıl collider kullanacağım? Sağ tıklayıp burada Add Component'tan collider'lara bakalım. Neler var bizim için? Hangisini kullanabiliriz? Burada Mesh Collider. Ona tıklayalım. Tıkladıktan sonra şöyle biraz daha yaklaşalım. Mesh Renderer'ı kapattım ki şuradaki Collider'ı daha iyi görebilin diye. Şu an iyi görebiliyor musunuz Collider'ı? Bakın.
Evet hocam.
Gerçekten çok güzel işaretledi değil mi? Yani hani her kesimi, her bölümü tek tek ve bizi uğraştırmadan bunu yapabildi. Ama üzerinde ne kadar çok üçgen var farkında mısınız? Bunu şimdi ben bu oyun nesnesinde 3 tane yerde tek tek kullansam bu bizim için çok performanslı bir seçenek olmayabilir. Ne yapabiliriz bunun yerine?
Box Collider kullanabiliriz hocam.
Box Collider kullanabiliriz. Çok güzel. Başka bir öneri var mı?
Kapsül kolaydır.
Kapsül daha iyi olmaz mı hocam?
Tamam. Ben de hepsini denedim aslında. Sonrasında şimdi Collider eklemek yerine mesela daha rahat düzenleyebilmek için ben buraya beraber ekleyelim isterseniz. Hemen şöyle bir Box Collider diyelim. Box Collider'ı aldıktan sonra bu Collider'la ilgili şunu kapatayım. Tıkladıktan sonra bunu nasıl güncelleyeceğim? Bir yandan da mesh'ini de açayım. Burada buna göre düzenleyebilmek için çok zorlanıyorum. Yani o pozisyonu oturtmak için zorlandım. Box'ı kapattım. Şurada Box Collider'ı kapattım. Bir de kapsülü ekleyeyim. Kapsül Collider'ı ekledim. Onun da ebatlarını beraber bakalım. Radius'ı, yüksekliği yok. Ben bunu yatay istiyorum. Hangi? Şunu rahat görelim beraber şu an oyun sahnesinden ziyade. Şöyle layout'u default yapayım. Şu an daha rahat görebiliyorsunuz. Şu anda bu kapsülü buraya yerleştirirken nasıl döndüreceğim? Box Collider'ı da buradan remove edelim. Tamam. Ben bunu şuradaki açıda döndürmekte zorlanıyorum. Bunun için bir öneriniz var mı? Yani buraya yerleştirmek için. Ya bakın minicik bir şey ve beni şu an uğraştırıyor. Ve bir çözüme ihtiyacım var. Yani ne yaparsam yapayım bunu buraya tam olarak oturtamıyorum.
Ne yapabilirim?
İçine boş bir oyun objesi oluşturup onun içine koysak, onu çevirsek.
Tamam, güzel. Birinci seçenek bu. Boş bir oyun nesnesi oluşturup yapabilirim. Ya da buraya bu şu anda içinde bulunduğum oyun nesnesi, tekrar onu seçelim. Şunun şuraya ben bir tane ne oluşturabilirim? Kapsül oluşturabilirim, değil mi? Kapsülün transform değerleri olduğu için istediğim gibi onu şöyle aynı oyun nesnesini çeviriyor olduğum gibi, senin söylediğin de doğru. Aslında boş bir oyun nesnesinin içerisine burada mesh'e ihtiyacım yok. Mesh'i daha sonra kaldıracağım zaten beraber. Ne yapıyorum? Buradaki pozisyonunu şuradaki, nasıl şu an? Sadece burada dışarı çıkan parçalar var. Bunları istemiyoruz. Burada bir mesh renderer var. Mesh renderer'ı kapatırsam ne oldu? Az önce arkadaşımızın söylediği gibi bizim bir tane boş oyun nesnesi, onda neyimiz var? Boş oyun nesnesinde bir transform değerimiz var. Onun içerisine de kapsül collider eklemiş olduk. Ya da direkt bir kapsül ekleyip mesh'ini kaldırdım. Böylece içeride şu an teması kontrol edebileceğimiz daha az üçgene sahip bir oyun nesnemiz var. Şimdi bunu diğer kollar için de yapacağım. Bu da tamam galiba. Sonra ondan bir tane daha çoğaltalım. Orta tarafında da bir şeye ihtiyacımız var. Tam bu bölüme. Oraya da hızlıca bir kapsül collider ekleyebiliriz. Onun da boyutlarını kontrol edelim. Şu an iyi görünüyor. Yüksekliğini şöyle çok azıcık aldık mı? Birisi buraya temas ettiği zaman buradan da kontrol edebileceğiz temasını. Nokta 8 dedim. Kaydettim. Biz ne yaptık şimdi? Sahnede koşan bir karakterimiz var. Bu karakterimiz coinleri topluyor ve üst tarafta skorda bunu görüntüleyebiliyoruz. İlk engelimizi sahneye ekledik ve onun için collider'ları düzenledik. Bu karakterimiz buraya çarptığı zaman bundan sonraki adımları birlikte adım adım ilerleteceğiz. Görüşmek üzere.